Kıyamet günü geldiğinde anneler evlatlarını bile unutacaklar. Neden mi? Surun sesi yüzünden. Bu surun sesi o kadar korkunç olacak ki yeryüzünde yaşayan insanlar kendini sarhoş sanacaklar. Ama gerçekte kimse sarhoş olmayacak. Ebu Hureyre radıyallahu anh hadisinde şöyle buyuruyor. O gün şeytan ve onun askerleri kaçmaya başlayacaklar ve saklanmaya çalışacaklar. Kaçacaklar ve saklanacaklar ama Kur'an-ı Kerim diyor ki o gün kaçış olmayacak. İnsanlar o gün yeryüzüne bakacaklar ve ne görecekler? Yeryüzünü siyah ve pis bir leke görecekler. Paramparça, yıkılmış, ayaklarının altındaki o toprak paramparça, dökülmüş görecekler. O gün geldiğinde denizler yanacak ve yerlerinden taşacak. Yıldızlar solacak ve yeryüzüne düşecekler. Her yere karanlık çökmüş olacak. O karanlık dünyanın her yerini kapladıktan sonra hiçbir şey geride kalmayacak. Tüm evrende hiçbir canlı sağ kalmayacak. Ebu Hureyre radıyallahu anh hadisinde şöyle diyor. Ölüm meleği